Canın Atölyesi'nden herkese saygılar, sevgiler. Bugün on iki Ekim iki bin yirmi beş Pazar. Her pazar olduğu gibi bu pazar da Adana Araba Pazarı'ndayız. Pazar ortalamanın biraz altında. Ortalama böyle altı yüzün üzerinde otomobil oluyordu bu pazarda. Bu hafta muhtemelen beş yüz civarında otomobil vardır. Şimdi modellere, fiyatlara, piyasaya geçmeden önce Canın Penceresi kanalındaki her pazar akşamı ve her salı akşamı yaptığım canlı yayını ilan incelemelerini hatırlatayım. Burada aldığınız, sattığınız otomobili incelememi isterseniz yayınlara katılabilirsiniz. Onun dışında müsait olduğum dönemlerde sizin namınıza, adınıza en uygun otomobili, en doğru otomobili, belki en temiz otomobili, sizin için en ideal otomobili arayıp bulmamı ve bu süreçte A'dan Z'ye, yani otomobilin tespit edilmesi, bulunması, e, gidilip bakılması, ustaya ekspertize gösterilmesi, noteri, sigortası, devri, A'dan Z'ye tüm süreci benim yürütmemi isterseniz bana can yirmi üç sıfır bir et hotmail nokta com e-posta adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi kendi reklamımı da yaptıktan sonra pazarda bu hafta hangi modeller var, fiyatlar nasıl, gelin birlikte bakalım. Tabii çekmemi istediğiniz modelleri yoruma yazın. Buldukça, denk geldikçe ben de sizler için çekip bunları artılarıyla, eksileriyle yorumlayayım. Eee Videoya da abone olarak devam ederseniz beni memnun edersiniz. Hadi gelin bu haftanın videosuna başlayalım. Bir tane daha Qashqai bir beş dizel iki bin yirmi iki model. iki yüz yirmi iki binde manuel şanzıman Qashqai. Boya değişen hasar kaydını biliyor musunuz? Kaput değişmiş, boyalı, çamurluk değişmiş. Başka e, kaput, tavan, bagaj orijinal. bir beş, e, iki yüz yirmi iki binde manueli, son fiyatı ne olur abi? yedi yüz on olur dedi. Telefon bilgisi yok. İlanın var mı? İlanda duruyor. Sahibindendir diye tahmin ediyorum. Sahibinde ilanı var. Ee, hasar kaydını sormadım ama böyle şey ağır hasar kayıtlı değil. İçin çektikten sonra dediğim gibi hani Qashqai e, kişisel beğenilerden ziyade piyasada gördüğü ilgiden dolayı benim tavsiye ettiğim otomobillerden biridir. Bir de satan abiye hasar kaydını sormadım. Hasar kaydını biliyorsanız ne kadar? Yani üç beş bin lira civarında bir hasar kaydı varmış. Bir tane daha E iki yüz on kasa. Şimdi şöyle bir durumuna bir bakalım. bir altı vizyon donanım. Yani başlangıç donanımı ama bir altılardaki e, hani sonradan çıkan üç silindirli bir beşler böyle çok ilgi görmedi. Tamirciler de çok güzel şeyler söylemedi. O yüzden bir altı Corolla'larda çok tutulan bir motor. Eski bir motor olmasına rağmen araba seksen dört bin, seksen dört bin beş yüz kilometrede bir nokta dört milyon lira fiyat yazmış, hatasızmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Otomatik mi değil mi ona bir bakacağım. Bir de satan abiye en son fiyat soracağım.
Otomatik.
Belli, araba birinci arabası, galerici arabası değil. Ne kadar süredir sizde?
Evet. üç yıldır bende.
üç yıllık sahibi satıyor.
Evet.
Fiyatı ne olur yanlış anlamayın. Ya sanki böyle dirim fiyat donanım gibi yazmışsınız yani.
En son Dream, Dream donanımız var zaten araçta.
Vizyon donanım ama.
Can, yok.
Ha, jantı değiştirmişsiniz.
Vizyon modeli ancak jant değişmiş. Sis farları takılmış.
Ee, ekran Dream'de Dream ekranı takılmış.
Tamam. E, fiyat peki en son ne sayarsınız?
Fiyat en son fiyat verildi. bir üç yüz elliye bırakırım.
bir üç yüz elliye e, satan abi dedi ki en son bırakırım. Dediğim gibi bir altılar e, bu kasanın en çok tutulan motoru. Hani ben bir altılar pahalıya satıldığından dolayı hibritlere bakılması gerektiğini düşünsem de belki hibrit kullanmak istemeyenler için iyi bir alternatif. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bana göre bir altı çok mantıklı değil. Yüksek fiyatından dolayı. bir beş e, tamircilere soruyorum. Tamirciler diyor ki işte bir eski motor kadar sağlıklı değil. Toyota da zaten yeni motor yeniledi. iki bin yirmi altıdan sonra muhtemelen Corolla'larda kullanılacak olan bir motor. bir beş çok iyi bir motor olsaydı Corolla aynı motoru kullanmaya, e, Toyota aynı motoru kullanmaya devam ederdi zaten. Piyasanın çeyrek altınlığından böyle yarım altın olmaya terfi edecek bir modeli. Özellikle bir üç turbo ve bir beş dizelleri. Şimdi bu araba bir beş dizeli Icon donanım serinin dolu örneği, ağır hasar kayıtlı otomatik şanzıman yüz yirmi altı binde dokuz yüz bin lirada fiyat yazmış. Telefon bilgisini göremedim ama hava yastığı mı açmış biliyor musun?
Yok abi, yürüyeninde hiçbir sorun yok. Sadece yanlardan.
Motor kaputu orijinal mi?
Motor kaputu boyalı diye biliyorum.
Motor kaput boyalı, ağır hasar kayıtlı. Yani hava yastığı açmış olabilir e, belki. O bakılması gereken bir ayrıntı. Normalde bu araba şey olmuş olsaydı, model yılını da sorayım. E, iki bin yirmi orada yazıyor. Bu arabada ağır hasar kaydı olmasaydı kafadan üç yüz bin lira, en az üç yüz bin lira koyardı. Tabii boya değişen durumu fiyatını arttırabilirdi. Serinin normalde Icon donanım e, dizeli. Şu taraf kirli, e, boya kusuru değil. Bunu da söyleyebilirim. otuz beşin şöyle bir etiketi düştü. Hem etiketini kaldırayım hem sizlerle paylaşayım. İlk sahibi satıyor. Bu çok çok büyük bir avantaj e, ikinci el otomobilde. iki bin on üç model yüz elli sekiz bin kilometrede, on iki yılda yüz elli sekiz bin yüz altmış bin kilometre gerçekten e, düşük bir kilometre. bir milyon doksan bin liralık fiyat var. Burada iletişim bilgisi yok ama şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Üstelik sunrooflu versiyonu. Genellikle Hyundai'nin S U V'leri öyle gırtlak dolusu dolu oluyor. E, koltuk ısıtması var. El, elektrikli olmayan deri koltuk var. Şöyle bir içini çekeyim. Bir de satan abi az önce buralardaydı. Ona sizin mi bu? Boya var mı abi arabada?
Buraya sadece o kadar.
Burada mı var sadece?
Kaza değil de şurada bir iz oluştu. Şurayı boyadılar.
Ee, en son kaça bırakırsın? Bir de hasar kaydı var mı?
Hasar kaydı yok. Trameri yok. Kazası yok. Sadece burada bir boya var.
En son kaça bırakacaksın?
bir milyon yetmiş.
bir milyon yetmiş bin lira dedi. Anahtarsız giriş çalıştırma falan da, e, anahtarsız giriş var. Çalıştırmayı bilmiyorum. Şöyle içinde tekrardan i X otuz beşin çekeyim. Manuel şanzıman.
Duster şöyle bir sağına soluna baktığım zaman bagaj çizgisinde sanki bir kusur varmış gibi. Lastikleri iyi durumda. Dört çeker üstelik. Dört çekerlerini özellikle böyle toprakta falan kullanması çok çok keyifli. Bunu söyleyebilirim. Ama yakıt tüketimleri dört çekerde yükseliyor. Özellikle bir altı e, benzinlerinde. Bu araba iki bin yirmi model. yüz altmış binde beş yılda yüz altmış bin yapmış. Yıllık otuz iki bin kilometre ortalamayla gelmiş. Hatasız, boyasız, tramersiz elli binde e, bir milyon elli bin lirada fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Böyle takıntı haline getirdiğim durumu e, şeylerin arka cam otomatiği. Yani bir milyon lira verip arka cam otomatiği olmayan bir otomobil almak tabii e, tartışma konusu. Şimdi bunu geçen de de söylemiştim. E, Duster neden çok sattı, çok tuttu? En başta tasarımı iyiydi. Ondan sonra çok sorun çıkartmıyordu. Sade ve basit bir otomobildi. Daha da önemli avantajı fiyatı gerçekten uyguna satılıyordu. Ama artık Duster'lara bakıyorum uygun değil. E o zaman Duster almanın bir mantığı kalıyor mu? E, lütfen buna siz cevap verin. Focus iki makyajlı kasa pazar ortalamasından daha temiz duruyor öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle iki bin on model iki yüz doksan iki bin kilometrede, kilometresi hiç düşük değilmiş. E, sol kapı değişmiş, hasar kaydı yokmuş. E, fiyat da beş yüz altmış bin lira fiyat yazılmış. E, şurada da küçük de olsa iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şu açıdan da Focus ikiyi çekeyim. Hani döneminin gerçekten oturaklı, viraja girdiğiniz zaman Focus'ların hepsinde böyle, Focus birde dahi böyle. Böyle diğer otomobillere kıyasla daha güven verebilen bir otomobil. Önceden tam altın falan diyordum ama el, elmasa döndü F B yedi kasalar. Ee, Civic'in birçok modelinde olduğu gibi böyle bazen fiyatlarına, piyasasına bakıyorum. Hani abartıp manuellerinde bir milyon üzeri yazanlar da oluyor. Tabii bu tartışmaya açık bir konu. Gelin buna bir bakalım ne yazılmış, durumu nedir? Araba iki bin on üç model iki yüz yetmiş binde dokuz yüz yirmi binde fiyatlanmış. Çok bir detay paylaşılmamış. Şurada bir iletişim bilgisi paylaşılmış. Ee, otomatik şanzıman sunrooflu olan. Ee, Civic'lerin tutulmasının, bu kadar tutulmasının en büyük nedenlerinden biri şuradaki şey, e, spoiler, e, şeyi güzel olmamış. Motorlarının L P G'ye daha böyle L P G'de daha az sorun çıkartması bu otomobillerin, e, daha fazla tutulmasını sağlıyor. Çok masraf çıkartmıyor diyebilir ama periyodik bakımları özellikle şanzımanla ilgili olanlar erkendir ve maliyetleri düşük değildir. Örneğin sadece bir, e, şanzıman yağını kırk bin kilometrede bir değiştirmeniz gerekiyor ve altı yedi bin lira para gidiyor. Hani bu şeyler göz önünde. Bir otomobili aldıktan sonra mesela en doğru ekonomik hesabı yapabilmek için ya ben bu otomobili örneğin üç yıl işte kırk bin kilometre, kırk beş bin kilometre kullanacağım. Bu otomobil bana ne masraf çıkartır, bakımları ne olur, olası ekstra bir sorun çıkartmadığı zaman bunu hesaplayaraktan değerlendirmek daha doğru olur.
Şimdi ülkemizde beyaz renk çok. İki tane yan yana aynı olan otomobil var. Siyah olan her zaman kendisini daha fazla gösteriyor. Fakat siyah ülkemizde aynı demeyin, beyazda sunroof da var. Sonradan fark ettim. Siyahın sıkıntısı şu arkadaşlar. Güneşte daha büyük dezavantajları var. Sıcak çekmesi gibi. Ayrı, ayrıca böyle siyah daha çabuk e, kiri belli ediyor. Sürekli temiz tutmanız gerekiyor. Ama göstermeye e, böyle otomobili daha iyi göstermeye gelince siyah doğal olarak daha ihtişamlı gözüküyor. Şimdi ikisinde de hem durumuna hem fiyatına bir bakalım. Önce satan abiye ikisinde boya değişen durumunu bir sor- soralım.
Tabii abi. Bu, bunda siyahta sadece sol arka kapı değişen sekiz milyar trameri var.
Siyah, başka boya yok.
Başka boya değişen yok.
Beyazda
Beyazda e, sol, çam, e, sol çamurluk değişen kaput boyalı. O da yirmi yedi bin lira trameri var.
hava yastığında açma, kaput boyalı dediğin zaman bunlar da direkt insanların aklına geliyor.
Yok. Evet. Yok.
Donanım ve motor şanzıman bilgisi.
İkisi de aynı abi. bir altı dizel otomatik. Konfor paket ama Highline'a çevrilmiş ikisi de.
Volkswagen bunu çok yapıyordu. Birçok videoda anlatmıştım. Şimdi fiyatlarını, iletişim bilgini çekeceğim ama en son fiyat ne söyleyeyim ben videoda?
Tabii. Abi şu bin üç yüz yetmiş lira istiyoruz normalde.
Siyah için
Senin yayından gelecek arkadaşlara bin üç yüz otuz liraya bırakırım.
eyvallah bin üç yüz elli diyeceğim diye korktum açıkçası.
<laughs> Yok, bin üç yüz, bin üç yüz otuz liraya bırakacağım.
Genellikle usul bin üç yüz otuz bin lira. Şeyi beyazı
Ee, beyaz da abi zaten piyasada baksınlar. bin dört yüz yetmiş lira istiyorum. yüz elli sekiz binde kilometresi beyazın.
kilometre düşük olduğu için kilometreleri de soracaktım.
Evet. Evet. Tabii.
Siyah kaç binde abi?
yüz doksan üç binde, yüz, e, siyah yüz doksan üç, beyaz yüz elli sekiz binde. Adamlar bak, yani herkes bakabilir sarı sayfalarda.
Evet. Yok.
Yani yok o bu fiyata bin dört yüz yetmiş istiyoruz. Senin yayından geleceklere de bin dört yüz kırk liraya bırakırım abi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben şahsen fiyat avantajından dolayı siyahı alırdım. Hem gelin şimdi e, ilan bilgilerini, bir de şeyde beyazdan kaput boyalı. Hem bunda hasar kaydı e, şey. Şimdi arada e, kırk bin kilometre var ve yaklaşık e, yüz bin lira civarında da bir fiyat farkı var. iki bin on beş model yüz doksan üç binde bir milyon üç yüz yetmiş yazılmış. İletişim bilgisi burada. Bunu şöyle bir içini çekeyim. Ya Passat'ı hep söylüyorum. Şuradaki alkantara e, kısım değil, deri kısımda hafif bir deformasyon var. Bu giderilir. İçinin şu beyazlığı insana huzur veriyor. Bunu da söyleyebilirim. Elektrikli koltuk da var. Şöyle kapıyı kapattıktan sonra yandakini. Passat'ın bir de normalde D segmenti arabaların bagajı çok büyük olmaz. Buna iki kişi böyle e, sığar yani. Onu da söylemek gerekirse. Şöyle bir şey de açayım. Siyahı da, daha doğrusu içi siyah dışı beyazı da bir açayım. Bu da bu şekilde. Şurada yani göstergesi, kullanışı, Passat'ı hep birçok kimse beğendiği için piyasada tutuyor. Bu da iki bin on beş model. Kilometre gerçekten düşük. on yaş bir otomobil için kilometre, e, bu kilometrede Passat bulmak çok kolay olmuyor arkadaşlar. Acaba aynı mı diyeceğim? Burada yine bir kırmızı bir Golf vardı. Aynı yerde duruyordu. Belki aynı kişiler satıyordur. iki bin on bir model. Rengi çok güzel. bir altı dizel, e, orijinal boya yok. yüz altmış binde yedi yüz yirmi beş binde fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Collection paket, e, hatchback versiyon. Üzerindeki lastikler yeni. Şöyle bir içinde çekeyim. İçinde de gerçekten böyle çok net duruyor.
Kolay gelsin. Sizde bir de Golf vardı kırmızı. Özellikle kırmızı alıp satıyorsunuz anladığım kadarıyla. Onun da Golf'ün de Allah var boyası böyle çok yaldır yaldır parlıyordu. Normalde bu yaşta bu şeyde e, renkte hala koruyan bir otomobili görsem çok böyle hani iyi boyanmış derim. Boyalı olduğunu sanırım. Bu araba boyasız. Yani şu anlama geliyor. Bu araba e, çok iyi korunmuş. Sahibi böyle iyi bakmış. Belki kapalı kara, garajda muhafaza etmiştir diye tahmin ediyorum. Evet, bu haftalık da benden bu kadar. Pazar devam ediyor. Şöyle on ikiye doğru da yavaş yavaş dağılmaya başlıyor. Pazara gelecekler için fiyatta da bir artış var. Bugün tam böyle şu ağzımı açtım derler ya. Ya pazar iyi, yetmiş lira. Her yerin pazarı dört yüz lira, beş yüz lira olan pazarlar duyuyorum. Ee, yüz liraya yapılmış otomobil girişleri için. Onun dışında pazar günleri öğlen saatlerine kadar aktif. Galericiler sitesinin içerisinde genellikle burada satılan otomobillerin yüzde altmışı galerici otomobili oluyor. Bunu da söylemem gerekiyor. Piyasada fiyat düşüşü falan yok. Fiyat düşüşü falan da beklemiyorum aynı zamanda. Yani doğru otomobili bulduğunuz zaman gerçekten ihtiyacınız varsa çok acele etmeyin, değerlendirin. Ee, ama e, şöyle söyleyeyim, çok acele etmeden hızlı şekilde değerlendirin. Bu cümle daha doğru olur. Ee, diğer yatırım araçlarının böyle şeyden, e, otomobilden daha fazla yükseleceğini tahmin ediyorum. Bunu da söyleyebilirim. Şimdi e, bu otomobil danışmanlığı işini videonun sonunda yeniden tekrar hatırlatayım kısaca. A'dan Z'ye otomobille ilgili tüm süreçleri, tespit edilmesi, hangi otomobilin alınacağı, işte siz, yani size hangi otomobilin daha uygun olacağı, onun dışında otomobilin aranması, bulunması, gidilip incelenmesi, ustaya, ekspertize ne gerekiyorsa yapılması, noter, sigorta işlemlerinin yapılması gibi süreçleri e, tamamen e, benim yürütmemi isterseniz ya da birlikte yürütmek isterseniz, özellikle Adana bölgesindeyseniz ya da Adana'ya gelecekseniz e, Salı günden itibaren ben müsaitim. E, bunun için can yirmi üç sıfır bir et hotmail nokta com e-posta adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bu haftalık benden bu kadar. Pazar akşamı e, ve şey akşamı, e, salı akşamı yatsı namazını mütakip diyeyim. Genellikle öyle e, yapıyorum yayını. E, canlı yayında ilanlarınızı incelememi isterseniz bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. E, haftaya görüşmek üzere. Haftaya çekmemi istediğiniz otomobilleri de yoruma yazabilirsiniz. Buldukça, değerlendirdikçe, e, gördükçe sizler için değerlendirip yorum yapmaya çalışırım.